5 Haziran 2000. İstanbul'un Fulya semtinde sıradan bir yaz sabahıydı. Okulların kapanmasına sayılı gün kalmıştı. 15 yaşındaki Çağla Tuğaltay o sabah evinden çıkıp okula gitmek için hazırlandı. Henüz lise birinci sınıf öğrencisiydi. Sessiz, sakin, kitap kurdu bir kızdı. Hayalleri, planları vardı. Annesi evden erken çıkmıştı. Babası ise işteydi. Evde yalnızdı ama Çağla'nın yalnız olduğu o sabah bir daha hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı o anın başlangıcıydı. Saat 10.30 civarı. Apartmandaki komşular Çağla'nın evinden gelen garip sesleri duydu. Bir kapı gıcırtısı, bir koşuşturma. Ardından derin bir sessizlik. Saatler geçti. Çağla'nın okula gitmediği anlaşılınca ailesi endişelendi. Eve geldiklerinde dairenin kapısı aralıktı ve içeride korkunç bir manzara onları bekliyordu. Çağla yerdeydi. Boğazı derin bir kesikle parçalanmıştı ve o artık hayatta değildi. Hiçbir eşya alınmamıştı. Kapıda zorlama izi yoktu. Demek ki kapıyı tanıdığı biri çalmıştı ya da hiç şüphelenmediği biri. Polis eve geldiğinde evde garip detaylarla karşılaştı. Mutfakta ıslak bir lavabo, kan bulaşmış ama yıkanmış bir zemin. Katil Çağla'yı öldürdükten sonra mutfağa geçmişti. Soğukkanlı bir şekilde ellerini yıkamıştı ve sonra hiçbir iz bırakmadan kapıyı sessizce çekip gitmişti. Olay yerinde bulunan üç farklı parmak izi, tırnak arasından alınan DNA yıllarca incelendi ama hiçbiri hiçbir kimlikle eşleşmedi. Zaman geçti. Soruşturma tekrar tekrar açıldı. 2009'da yeniden ele alındı. 2018'de gelişen DNA teknolojisiyle dosya tekrar incelendi. Ama sonuç aynıydı. Sessizlik. Bugün aradan 25 yıl geçti. Ne bir itiraf, ne bir tanık, ne de bir iz.